Kürt'ün çocuk sayısını bile kendisine tehdit olarak gören bir anlayışla karşı karşıyayız. Eskiden bunlar MGK'da gizli yerlerde görüşülüyordu ama artık iktidar partisi bunları her yerde açık açık Kürt düşmanlığını ifade etmekte hiçbir beis görmüyor. Kürt halkı da dostları da bunun çok iyi farkında. Zindanlarda hukuksuzluk, sokakta zulüm, siyasette pervasızlık, Kürtçe'ye olan düşmanlık ve tecritteki ısrar Türkiye'yi günden güne geriye götürüyor, bütün Türkiye'yi etkiliyor. İktidar partisinin çözüme dönük, demokrasiye dönük, hep ülkeyi geriye götüren siyaseti bugün ülkeyi içinden çıkılmaz bir hale getirmiş durumda. Evet, her zaman dile getiriyoruz. Kürt sorunu demokratik ve barışçıl yollarla çözülmediği müddetçe sadece bunun zararı Kürtlere dokunmuyor, Türkiye halkları bundan etkileniyorlar. AKP'nin yoksulluk, yolsuzluk ve yasaklardan başka bu ülke halklarına verebilecek hiçbir şeyi yoktur. Özellikle söz konusu Kürtlerse Kürtlere karşı ontolojik bir karşıtlık ve düşmanlık söz konusu. Kürtçe ana dilinde eğitime hiç yanaşmaz, kurumlarına baskı yapar, kurumlarını kapatır. Kürtlerin demokratik siyasetteki ısrarını görmez, partisini kapatmaya çalışır, yine siyasetçilerini cezaevine atar. Belediyelerinde kendilerini yönetmesini istemez, belediyelerini hırsıza, kayyuma peşkeş çeker. Ukrayna'da barış ve müzakereyi tercih eder ama söz konusu Kürt sorunu olunca kimyasal silahlar ve savaş ilk aklına gelir. Kürt medyasını basından saymaz, haberlerine hemen soruşturma açar, gazetecilerini tutuklar.